Zorlu bir yolculuktan sonra geldik.
Evet.
Arabanın altını vurdu Hüseyin. Arabanın altını vurdu biraz. Üzülüyor şu an. İçten ağlıyor.
Çaktırmayın.
<laughs> Aynen.
Lan bir de tereyağını böyle hafif ince doğrayıp çeviririz.
Çok zor, çok zor.
Yumurtalı yaparız en kötü.
Ne çok zor. Küp küp doğrayıp minnak minnak olmuyor mu?
McDonald's mı kızım burası?
Asıl olayımız bu.
Ne o? Oğlum alsana sandalyeleri.
Ne alacağım dur.
He.
Ver onu da.
Yerimize inelim. Biraz serin ya. 23 Nisan arkadaşlar bugün.
Yerimizi kapmışlar.
Evet, bizim her zaman geldiğimiz bir yer vardı.
Geç kaldık.
İki yer vardı, ikisi de dolu.
Gerçekten geç kaldık.
Şimdi yan tarafa geçiyoruz. 26. dakikamız, masayı daha koyamadık. <laughs>
Onu da al. Onu da al. Hadi.
Lan! O neydi ki?
Sen git. Hadi. Azıcık daha git.
Manzaramız böyle. Burada da bir manzara daha vardı, onu göstermeyeceğim. Kız ne haber?
Şefimiz burada bugün
Hemen çekelim.
Zor şartlar altında.
zor şartlar altında.
Seval Hüseyin arkadaşlar. İlk defa mı varsınız siz videoda?
İlk defa varız.
İlk kez.
Bugün şefimiz balığa çıkacak.
Aynen.
Şeyden, <laughs> sucuktan sonra.
Görkem sucukları yapıyor.
Burada özel misafirimiz var Arkan.
Evet.
Kendisi
Rüya.
günün anlam ve önemi.
1 yaş 4 gün. <laughs> Değil mi? Kemal'le Sinem zaten vardı önceki kuymak videomuzda. Şimdi kuymağımız geliyor.
Uyumak.
Öyle kavurmamız var. Tam bir Ethem Efendi kahvaltısı oluyor.
Şu kahvaltıyı dışarıda yiyelim.
Manzaramız böyle. Biraz esiyor.
Tam tamam, evet, orası burası değil.
Ben Sinem'in karnını tutuyorum. Burası.
Burası değil.
Masa kötü mü kanka?
Burası.
Yok, güzel.
Biz sağa doğru geldik ya şimdi.
Değil mi?
O diğer taraftaymış.
Ya kız yürüdük ya şu yolda, hatta şeyleri kaldırdık.
Bu yol değil işte.
Bu yol o yol nasıl bu yol değil?
<laughs> Allah Allah, değil.
Beyaz futbol gibi yemin ediyorum. <laughs>
Bu yol kız, fotoğraf çekildiğim yeri gördüm.
Hadi hadi kuralım sofrayı, peynirli hadi kuymak oluyor.
Bu seneden sonra <coughs> yokmuş ya Sinan Engin.
Yaprakları kaldırdık ya drone'la.
Kemal onun gibi şu an.
Biz iyi de bu bende gelmedik ki sizle. Şuraya geldik mi?
Kanki kuracak.
Oo, peynirler de var.
Bence peynirin hepsini şey yapma.
Tamam oğlum, biz arabayı buraya getirmedik ki.
Yok, şeye koyacak ya.
Aynen, yani yarısını koy kaldır. Hiç bulaştırma.
Biz arabayı buraya getirmedik ki.
Ya biz şimdi gelirken soldan girdik ya. Bu tarafta.
Hadi ya.
Ne o, büyü mü yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Rüzgardan dolayı kapatıyorlar. Görkem'e bak be ya.
Sen tanıyor musun?
17 yaşıma kadar.
Sen tanıyor musun?
Olsun, bir şey olmaz.
Oğlum siz ergen misiniz ya?
Kuymak da hepiniz yapmış mı sayılıyorsunuz şimdi?
Aynen, hepimizin elindeydi.
Hı hı.
Daha böyle uyu kalması lazım. Ben ateşten dolayı kestiremedim onu.
Oğlum
Biraz daha kavursam iyiydi.
Galatasaray maçı izledim daha doğal olarak.
Yenir.
Güvenlik
Kuymağı böyle izliyoruz biz. Kuymak da bizi böyle izliyor.
Müslüman mıdır? Musamma mıdır?
<laughs>
Bir top oynuyor lan o adam.
Bir şey değil.
O nerede?
Açılıyordu, ben ellemedim hiç onu.
Bu ne lan?
Şaka yapıyorsun.
Kapatma, kapattı mı?
Hadi ya, hadi acıktık ya.
Ha.
Kapatmadım, yanıyor.
Açılıyor mu?
Hayır, onu sinema ayarladı, ben ellemedim ki. Kuymağımız hazır.
Bir tane şey var, çatal matal bir şey.
Kuymağımız hazır. Yumurtayı vereyim ben sana.
No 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 no.
Bu erimiyor bile ya daha.
O buz gibi çünkü o da.
Lavis.
Şimdi de sucuğa geçtik. Birazdan da kavurmaya geldik sıra.
Şunu bir sallayayım bir dakika.
Rüya da yardımcı oluyor. O nasıl duruş kız? <laughs> El sallıyor bize. Al sen çek. Al.
Atar ha.
Yok, tutamaz ki, ağır gelir.
Bir ne bir? He.
Koy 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 4 tane.
Bir. Anladın sen bir.
Her şeyimiz hazır.
Hı.
Biraz havamız bozuk ama yapacak bir şey yok.
Bizim havamız güzel ama.
Bak.
Peynir falan da koy kardeşim. Niye bir tane bir şey koyuyorsun? Her seferinde peynir, şey mi vereceğim? At iki tane zeytin koy. Tamam, alırım sonra.
Kaşla göz arası nasıl tuttu anlamadım. Sen koyabilirsin.
Tamam, yeter yeter Hüseyin. Benim kahvaltım hazır vallahi. O zaman arkadaşlar afiyet olsun mu?
Ha, kuymadık mı?
Afiyet olsun. Herkes şu an yemeğe gömüldü.
Ye yemeğini oğlum ya.
Kimse bakmıyor kameraya. <laughs>
Nasıl görünüyor?
Güzel işte. Önden ekrandan bakabilirsin.
Bugün buradayız.
Afiyet olsun. Görkem.
Bebek. Rüya 1 yaşında.
Sinem baksana bir.
Kanaldaki en küçük
Ya.
Oğlum Erkan iyi çıktı lan.
üyemiz.
Görüntü ya orası.
Yol biraz bozuk da. Yine böyle gel.
Korkma, pastayı kurtardım.
Çapraz gel oğlum, çapraz. Heh. Gel böyle düz gel, düz düz. Tam böyle gel, kurtardın.
Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Opera.
Aynen. Çapraz gel. Çarp çevir. Çok yukarı çıktın lan. Tamam dümdüz gel. Dümdüz gel. Şıkır.
Evet arkadaşlar, uzun aradan sonra elime tekrardan kamerayı aldım. Şimdi biz yer değiştirdik. Şöyle arabaları arkada kaldı. Arkası da tuvalette bir lavabo ihtiyacımızı giderdik. Şimdi şöyle böyle mesire alanı var girişinde, bendin girişinde. Biz göl kenarına gitmiştik. Orada biraz yollar da kötü bu arada. Eğer havalar kötü zamanda gelecekseniz dikkat edin. Oradan araba geçemeyebilir. Biz hatta arabanın altında sürttük biraz. Bir de rüzgarlıydı. Çocuk var yanımızda. O yüzden kalktık oradan kahvaltı yaptıktan sonra. Şimdi bu tarafa geldik. Burası da tam giriş sayılır. Arabaları orada bıraktık. Şimdi burada oturacağız diyecektim. Oturma yeri yokmuş. <laughs> Zor.
Aa, tam soldakine oturalım.
<laughs>
Temiz mi?
Hayır. Onun da masası eksik. Bugün bir şansımız gülmüyor. İçeri mi? Burada da böyle su var. Abi suyun kenarında oturmuş. Nargile içiyor. Arkadaşlar biz buraya önceden çok sık geliyorduk Erkan'la. Hatta videolarımız var. Asıl bizim yeri kapmışlar. Asıl orası çok güzeldi. Göl kenarı. Ama yapacak bir şey yok. Biraz da burada takılacağız. Bakalım. Burada böyle. Ama bir tık daha temiz gibi. Sen mi yaptın?
Hmm.
Aa, güzel olmuş.
Hüseyinler Afyon'dan lokum getirmiş. Sinem de pasta yapmış.
Orijinal. Aslında en kötü halini çektim ben şu an.
Bir şey olmaz ya. Görkem de yiyor.
Pasta çok güzel arkadaşlar.
Bize afiyet olsun. Mekan değişikliği yaptık.
Kekini mi sen yaptın?
Mekanımız böyle.
Mekan da online.
Güzel.
Evet, onu sen.
Bayağı online'ız. Ama eksiklerimiz var ya.
Yok.
Bilemiyorduk böyle top mop 101 falan oynardık, getirmedik onları.
Kaçırdın onu. Öyle mi?
Bir dahakine artık. Şimdi takılıyoruz. Atlar kaçtı. Atlar kaçtı. Gidiyorlar vallahi.
Atam mı geldi? He?
Yılandan şov yaptılar.
Atam mı geldi? Onun da yavrusu var.
Evet.
Biz şöyle bacağımızı ya.
Zaman ilerledi. Şimdi kahve yapıyoruz.
Sen kahve içiyordun, ben sana bacağımı takıyordum, kahve içiyordum.
Görkem Türk kahvesi yapacak.
Aynen.
Yapsanıza onu. Ya biz gayet güzel yaptık.
Ufaklık da uyandı. Biraz uyudu.
Yapsanız.
Şimdi onun çorbası var, onu yiyecek.
Yapmadık mı? Yo, yaptık Sinem.
Yani.
Araba arkadaşlar, şu karşıdaki Doblo araya girdi. Yan duruyor şu an bayağı. İçin üstüne yanına oturdular da çıkarmaya çalışıyorlar. Aha düzlediler. Biraz düzlediler şimdi.
Çıktılar.
Hadi bakalım.
Tahta mahta bulmaları lazım ki tekerin altına koyacaklar.
Baksana sol tekerlek gitti.